Herkese merhaba, Tonguç Akademi yedinci sınıf kanalına hoş geldiniz. Ben Derin Ataç. Bugün okul sonrası rutinim çekiyorum. Eve gelir gelmez ellerimi yıkadım, giyindim. Sonra biraz kuşlarımla oynadım. Daha sonra işte kafamı dağıttım. Daha sonra işte beni yemeğe çağırdılar. Yemeğimizi yedik. Şimdi geldim. Şimdi ödevlerime başlayacağım ama şöyle ki şimdi ben e, telefonumdan arkadaş, yani hepinizin var arkadaş grupları vardır, WhatsApp arkadaş grupları. Oradan fazla işte mesaj geliyor ve ben de doğal olarak merak ediyorum ve bakmak istiyorum. Ama yani ders yaparken çok fazla dikkatim dağıldığı için de e, bakamam. Ayrıca bakmamam gerektiğini de biliyorum. Bu nedenle ben bunu içeriye götürüyorum. Ben içeriye götüreceğim. Veya eğer götürmeyeceksem, yani çok ihtiyacım varsa telefona, başka bir şeye, o zaman telefonumu alıp çekmeceme koyuyorum. Bazenleri hiç ders çalışmak istemiyorum. E, doğal olarak yani büyük ihtimalle sizin de böyle oluyordur. İşte hiç ders çalışmak istemediğim zamanlarda şöyle yapıyorum. Çünkü yani odaklanmamda zor oluyor. Ne olursa olsun dikkatim dağılıyor. Şöyle yapıyorum. E, dikkatimi dağıtan şeyleri, mesela şu an ne yapmak istiyorum? Diyelim ki arkadaşlarımla sohbet mi etmek istiyorum. Hemen onlarla WhatsApp'tan yazışmak istiyorum. Hemen alıyorum bir kağıdı elime. Arkadaşlarımla WhatsApp'tan yazış yazıyorum. Daha sonra oyun mu oynamak istiyorum? Bilgisayar oyunu oynamak istiyorum. Bilgisayar oyunu oynayacağım yaz. Veya kuşlarıma yemek vermem gerekiyor. Bu aklıma bir anda geldi. Kuşlarına yemek verdi. Hemen hepsini bir kağıda yazıyorum. O bir yerde kalıyor. Daha sonra molamda bunu yapıyorum. Ve ayrıca gerçekten o gün çok isteksizsem, işte o gün çok yorgunsam da şöyle yapıyorum. Alıyorum elime kronometreyi. Başlatıyorum. İşte başlıyor. Ben o sırada yapabildiğim kadar yapıyorum. Ne zaman dikkatimin dağıldığını hissettiğim an kronometreyi durduruyorum. Ne olmuş? yirmi beş dakika mı? Tamam. yirmi beş dakika ders, on dakika mola. yirmi beş dakika ders, on dakika mola şeklinde yapıyorum. Ki böylece e, daha verimli bir şekilde en azından yapayım ki dikkatim daha az dağılsın. Şimdi bu yöntemleri uygulayarak ders çalışmaya başlayacağım. Yapacak ödevlerim az. İngilizce yeni kelimeler öğrendik. Onunla ilgili e, yazı yazacağım. Bir de Türkçe akıllı defterimizin ödevi var. Şimdi o zaman ben ilk önce Türkçe ile hemen başlıyorum.
Ay şu tipe bakın. Zürafa böceği. Aa, zürafa böceğini hiç görmeyenler için göstereyim. Şuna bakın.
Bugün de bu şekildeydi. Ben bayağı çalıştım. Ayrıca geç oldu. Yapmam gereken her şeyi bitirdim. Saat zaten on oldu. on buçuk oldu hatta. Ben uyumak istiyorum. Çok yoruldum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.